Sayın Ömür Akkor ve Sayın Yunus Emre Akkor'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyurun.
Şimdi burada benim bir nikah kıymam lazım. Şimdi Akkor kardeşleri birbiriyle nikahlıyorum. Sarılın bakalım birbirinize. Artık dargınlık yok. Tamam. Söz. Tamam. Heh. Bundan sonra biriz, beraberiz, iriyiz, kardeşiz ve hep birlikte Türkiye'yiz.
Aldık, kabul ettik Sayın Cumhurbaşkanım. Aldık, kabul ettik.
3 çocuk yapacak Sayın Cumhurbaşkanı.
Bak diyor ki 3 çocuk yapması lazım diyor. Çünkü hala bekar. 3 çocuğu var. Ben de zaten 3'ü hep tavsiye ediyorum. En az 3 diyorum.
Ben dinledim sizi Sayın Cumhurbaşkanım.
Bak o dinledi.
Dersini çalışmamış.
Evet tamam diyor. Tamam. Allah sizden de razı olsun. Bak şimdi bu akşam burada sözü aldık, nikahladık ama sana da düşen bir an önce hayırlı bir nasip ve evlendirelim. Tamam. Ben de söz veriyorum. İnşallah nikahında da olacağım. Hayırlı olsun. Kilisli olup da bekar kalınır mı ya?